Hepsiburada sanatın ruhunu sunar.
Hepsiburada.
Hepsiburada'nın katkılarıyla hazırladığımız Sanatın Ruhu programı devam ediyor. Bu hafta Seyrantepe Sanayi Mahallesi'ndeyiz. Sumart'ın ev sahipliği yaptığı Sanayiden Manzaralar sergisini gezeceğiz. Daha sonra Hepsiburada'nın Girişimci Kadınlara Teknoloji Gücü programında yer alan Tufetto markasının kurucuları Ezgi ve Alev Akarsu ile buluşuyoruz. Evet, şimdi Sumart'tayız. Sanayiden Manzaralar sergisi. Küratör Nazlı Pektaş. Hoş geldiniz Nazlı Hanım.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Önce biraz kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Ben sanat tarihçisiyim. Mimar Sinan Üniversitesi Sanat Tarihi mezunuyum. Ee, daha sonra Marmara Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde seramik yüksek lisansı ve resim bölümünde de sanatta yeterlilik e, tamamladım. Sanat tarihçisiyim, sanat yazarıyım. Uzun bir zamandır da hem Yeditepe Üniversitesi'nde hem de Marmara Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde dersler vermekteyim. Bir Manzaralar sergisinin küratörüyüm.
Şimdi de Sanayiden Manzaralar sergisi. Sergiden bir genel anlamda önce konuşalım isterseniz, sonra tek tek eserlere de bakarız.
Elbette. E, bu sergi Sanayiden Manzaralar ismiyle e, bu muhitte on iki atölyesi olan e, sanatçının e, sanayiye bakışları üzerine odaklanıyor. Manzara kelimesiyle birleştirdim çünkü burası tercihimizle e, manzarayı seyretmeye geleceğimiz bir alan değil. Gözlerinizi kapatın ve aklınıza ilk gelen manzarayı söyleyin dediğimde asla bir otokaportacıların olduğu mahalle gelmez.
<laughs> Yeri gelmeyecek.
E, bu, bu sebeple manzara burada hem yokluğuyla var hem de aynı zamanda bir metafor. Dolayısıyla manzara ve atölye sanatçıların neden burayı seçtiklerini ve buradan nasıl bir manzaraya sahip oldukları üzerinden çıktı. Herkese bir mektup gönderdim. Dedim ki buranın bağırsaklarına, sokaklarına, duvarlarına, seslerine ve kokularına odaklanarak üretiminizle temas ettiği noktaları benimle ve izleyiciyle paylaşır mısınız?
Hangi sanatçılar var, isimlerini de söyleyelim.
Elbette e, tabii ki şimdi Rüçhan Şahinoğlu, e, Demet Yalçınkaya, İnci Furni, Leyla Emadi, Aynur Önürmen, önce hanımlarla başladım. Sonra Canay Tekin, Antonio Cosentino, Kemal Seyhan, Mahmut Aydın, Mahmut Celayir, Ahmet Elhan, İrfan Önürmen etti.
on iki etti zaten.
Leyla Emadi'nin e, betonla çalışan bir sanatçı. Betonun içine yerleştirdiği demir profiller eşliğinde bir kelime oyunu, Rantistan, rant ve istan kelimelerini yan yana getirerek şu anda e, büyük kentlerin ve tabii ki İstanbul'un değişen, dönüşen, hızla betonlaşan, evet, geldiği hali göstermekte.
Hı hı. Geldiği hali değil mi?
Hemen e, galerinin e, Konuklarımızı ağırladığımız bölümünde de e, orman ve bir e, site manzarasıyla Rantistan'ı da zaten gö- gözlerimizle e, görüyoruz.
Görüyoruz.
bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli Antonio Cosentino'nun burada Seyrantepe mahallesinde Şirintepe diye bir tepede çektiği bir fotoğraf. Antonio'nun da arabası bu. Bir dönem böyle bir kent gezgini gibi kenti gezerken çektiği bir fotoğraf. Bu sergi için davet ettik. Bir de şunu söylemek isterim. Sergide pek çok iş yeni.
Hah, onu soracaktım.
Bir
Bu sergi için özel üretilmiş işler.
Çoğu özel üretilmiş ama bir ya da iki tanesini ben özellikle küratöryel seçkide e, dahil olmalarını istedim. Hemen arkamızda bu e, birbiri üzerine binmiş kent görüntüsünün Rüçhan Şahinoğlu tarafından yorumlanışı var. Burada gördüğünüz geometrik e, üst üste binmiş bir kent manzarası fragmanları e, diğer büyük resimde e, biraz sanatçının bütün üretiminde olduğu gibi bir gökyüzünü bırakıyor. Kemal Seyhan, gördüğünüz üzere e, duvarın merkezinde Kemal Bey'in bir yeşil e, her zamanki resim e, üslubunda yaptığı bir resmi var. Kendi içinde görünür görünmez çizgisellikler taşıyor. Kemal Bey'in bu soyut resim üslubu aslında sanayiyle nasıl konuşur diye merak ediyordum. Atölyelerine git diyorum sanatçıların bu sergi için.
Hı hı.
Gittim ki atölye tamamen sanayiden besleniyor. Buluntu nesneler var, kendi resimleriyle ilişki kuruyor. Boya kalıntıları var, burada bulduğu bir mermer var ve uzun bir süredir değil ama son zamanlarda da duvar dokuları çalışıyor. Burada bir Dallas, e, bir pavyon, onun bir e, reklamını da fotoğraf olarak bize verdi.
Hı hı.
İşin komple adı Dallas. Ne görüyorsunuz e, Elif Hanım? Neler bunlar? Ne hatırlattı size?
Bir kere sol anahtarını hatırlattı.
Evet, işlevi ne olabilir bu demirden heykelleri?
Doğru mudur? De, sanki bana böyle çok yağmur yağdı dün diye mi bilmiyorum. Sanki şemsiyeleri bırakmak için gibi hissettim.
Evet, yeni tasarımlar böyle ama bunlar saksılık.
Aa.
Ee, çocukluğumuzda e, bahçeli ada evlerinde daha çok gördüğümüz, bahçeli artık olmayan Suadiye, Erenköy gibi bahçeli evlerde gördüğümüz saksılıklar.
Hı hı.
Bunlar e, Can Aytekin'in e, Saksılıklar isimli heykel yerleştirmesi. Öte yandan da bir demir ne zaman tasarım nesnesi olur, ne zaman kullanım nesnesi olur, ne zaman heykel olur tartışmasında e, derin entelektüel bir bakış.
Evet, onu düşündürüyor.
Karşımızda duvar e, İnci Furni'nin Yıldız Sokak bu duvar enstalasyonunun adı. Dedim ya, burada atölyeler var ve atölyelerin varlığı e, buranın hafızasında çok önemli. Bir taraftan zanaatkarların olduğu, işliklerin olduğu, yan sanayinin olduğu, bir taraftan da bu sergiye dahil olan on iki sanatçının atölyesinin olduğu bir mekan. İnci bu projenin başında muhite yeni taşınmıştı ve bir e, domestik ev atölyesi olan bir kadın sanatçıdan bayağı böyle kaportacının yanında dükkanı olan bir sanatçı da e, hem boyut olarak hem e, icra olarak üretimi de buna göre şekillenecekti ve o atölyesiyle dahil olmak istedi bu sergiye.
Hı hı.
Serginin e, işin adı Yıldız Sokak e, ve Yıldız Sokağı bir heykele çevirdi Yıldız'la. Burada gördüğünüz afişler sanki sanayi afişi gibi, su birikintileri, işte buradaki altyapısızlıkla alakalı olarak bir takım yansımalar var. Bu küçücük video ise altmışlı yetmişli yıllardan bir e, atölye kapısı manzarası. Bu İnci'nin atölyesinin dışarıdan görünüm ama böyle bir piyano estetiğiyle, küçük tuşlarla yavaşla başlayan e, İnci'nin buradaki ritmini e, söylüyor bana göre.
Evet.
Ve Antonio Cosentino'nun e, duvarının önündeyiz. Antonio, e, İrfan Önürmen gibi diğer sanatçılara göre çok daha fazla vakit geçirmiş biri burada. E, bu mahalle sadece kaportacıların olduğu mahalle olarak düşünmeyin. E, biraz daha ileride ev yaşamının da olduğu bir yer. Bayağı işte bir marangoz atölyesi varsa üst katında oğlu, gelini ve kendi yaşıyor ailenin.
Hı hı.
O bölgede Antonio'nun atölyesi de. Böyle bir araba var, modifiye edilmiş bir e, araba bu ve arabanın resmini yaparak sergiye dahil oldu. Yani bir nesneyi manzaraya dahil etti. E, şu gördüğünüzde bir e, muşamba, dondurmacı muşambası. E, bayağı böyle e, modernist tarzda bir resmi hatırlatıyor. E, geometrik e, bir resim. Ne zaman, yani siz görebilir misiniz Nişantaşı'nda ya da Cihangir'de bir dondurmacıda böyle bir muşamba kimse kullanmaz ama bu buranın estetiğinde bunlar moda.
Hayır.
Mahmut Aydın'ın İzler isimli heykelinin önündeyiz.
Evet.
Ee, burada da gördüğünüz gibi e, atık kağıtlar ve kartonlardan oluşan, e, bizimle temasa geçmeyen, elleri arkasında e, bağlanmış, e, suçlu mu, huzursuz mu, e, mutsuz mu?
Mutsuz mu?
Biraz psikolojik, serginin aslında tek figürü ve bizi aslında izleyiciyi kendi psikolojisiyle baş başa bırakıyor ve bir kaosun içinde.
Evet.
Mahmut Celayir'in resminin önündeyiz. Bu bir diptik. Dedim ya, sanatçılar lütfen pencerelerinizden manzaranızı taşıyın diye. Gerçekten de Mahmut gene bir sokak, mahallenin içindeki atölyesinde her gün penceresinden gördüğü görüntüyle bizi baş başa bıraktı. Bunlar çöp toplayıcılar. Şimdi Mahmut Celayir aslında bir manzara ressamı ve kolaj yaptığını söyleyebiliriz ama figür çok nadirdir.
Hı hı.
Bingöllü bir sanatçı. Kendi manzarasını buraya taşımak isterken bu insanların aslında manzarasızlığından gösteriyor.
Ne gösteriyor?
Sergimize özel üretilmiş Ahmet Elhan'ın e, fotoğraf yerleştirmesinin önündeyiz. Bu gördüğünüz parçalı görüntü Sumart Sanat Galerisi'nin koleksiyonunu yerleştirdiği çekmecelere kaplandı.
Hı hı.
Bu Ahmet'in atölyesinden görünen, gördüğünüz gibi e, bir ciddi anlamda bir sanayi manzarası.
Bu X-Large koleksiyonu. Bu arada tam da burada e, Sumart'tan bahsetmek istiyorum. Sumart kar amacı gütmeyen Mete Bora'nın, e, rahmetli Mete Bora'nın kurduğu bir sanat galerisi. Ama aynı zamanda genç sanatçılara destek oluyorlar. Siparişle resim alıyorlar ve şimdi Zeynep Bora devam ettiriyor bu geleneği. Ahmet bu fotoğrafı çalıştığı stüdyosunun içini de bu sergiye bu parçalı işle e, dahil etti. Burada bu fotoğrafı çalıştığı anın stüdyodaki fotoğraf e, çalışma alanındaki e, halini dahil etti. Floresan renklerle de Ahmet'in genel geleneğinde fotoğraflarına müdahale eder.
Evet.
Aynur Önürmen bu bölgede toplanmış süngerlerden oluşturulmuş biraz...
Ha, sünger mi bunlar?
Evet evet, buluntu süngerler. Bu işin adı totem. E, kapkara bir leke olarak serginin merkezine yerleştirdik. Bunun çok daha matematik bir işleme tabi tutulanları da dışarıda bize süngerden gönderilmiş çelenkler gibi <laughs> duruyor.
Dışarıda
Ee, İrfan Bey ise Çırak adlı e, heykeliyle sergimize katıldı. Bu, bütün bunlar buluntu. Buluntu bir kaporta, buluntu bir e, çocuk heykeli. Beton ve ahşabı karıştırdığı, boyayı karıştırdığı bir yöntemle yeniden üretti e, heykeli İrfan. Neden çırak, neden kaportalar derseniz bu bölgede çok var ve İrfan Bey bu kaportalar üzerindeki boyamanın e, bu çırakların veya ustaların hiç bilmeden bir resimsel soyut denemeleri olarak kabul ediyor ve hep hoşlanıyor bundan.
oldu. Evet.
Bu e, hava filtrelerini acaba çırağın koleksiyonu mu bu resimler, yoksa usta gittikten sonra akşam yaptıkları mı? <laughs>
Zaten bütün e, sergide sanatçıların sanayi bölgesinde kendine bıraktıklarının izlerini görüyoruz.
Çok doğru, evet doğru.
Kapitalizme eleştirisi var gibi hissettim.
Evet doğru.
Değil mi? Bir de sanki teknolojinin sanat üzerindeki etkisi artık son zamanlarda çok gözüküyor ya, teknoloji, işte artificial intelligence bir şeyler koyuyor.
Hı. Evet, evet.
Onun tam tersi gibi.
Ha, e, çok doğru. Bravo.
Öyle bir şey hissettim. Yani ona da bir gönderme var. Biraz daha e, konservatif kalalım gibi bir şey hissettim.
Şöyle bir gönderme var. Evet, şöyle de bağlayabiliriz. Daha çok geleneğe yaklaşan bir durum.
Evet.
Hem de burası sanatçı ve zanaatkarın da buluşma noktası. Şimdi burada serginin gene çok sevdiğim resimlerimden biri Demet Yalçınkaya'nın. Burası bir kumaş atık deposu. Ee, gördüğünüz gibi demir e, sepetlerin içine yerleştirilmiş kumaşlar. Şimdi tuvalin kendisi bir kumaş. Bunlar da Az sonra başka bir şey olmak üzere belki sürdürülebilirlik ekonomisi içinde buraya biriktirilmişler. Ama kumaş bu mahallenin görünmez kadınlarıyla çok alakalı. Hiçbir muhitte göremeyeceğiniz şekilde balkonlardan kumaş, çarşaflar sarkıtılır, battaniyeler kurutulur, havalandırılır. O evdeki kadın emeğini bayrağı gibidirler. Aslında kumaşların kendi içerisindeki diyaloğu, heykelleşen diyaloğu diyebiliriz. Çok, bu da çok duygusal bir iş.
Evet.
Gelmişken, yeri gelmişken Mahmut Celayir ve Demet Yalçınkaya da aynı atölyeyi paylaşıyorlardı. Rüçhan Şahinoğlu ve Ahmet Elhan da aynı atölyeyi paylaşmaktalar.
Son bir eserimiz daha var galiba, İrfan Önürmen'in.
Evet. Evet. O top, tabii sergiye son anda dahil olan İrfan Bey'in de hepimize sürpriz yaptığı bir iş.
Ona doğru yürüyelim.
Bu küçük odayı bir vestiyer olarak kullanıyor galeri ama ben sergiye dahil etmeyi e, söylediğim ve İrfan Bey'den bir iş istediğimde bir sürprizim olacak dedi. E, peki dedim. Otoportrem diyor. Gördüğünüz gibi Rock, Jim Morrison geride e, ve de en önde de Lenin'in e, fotoğrafları var.
Hı hı.
Ve hem bireysel hem toplumsal hafızadaki çakışmalar İrfan'ın otoportresinde. Bir sanatçı olarak bu sanayide iş üretirken ki ruh hali, çalışanlar ve işverenler arasında hissettikleri üzerinden bir otoportre olarak okunabilir.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Kendin yap ürünleri tasarlayıp üreten Tufetto markasının kurucuları Ezgi Alev Akarsu. Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ben Ezgi Akarsu, mimarlık eğitimi aldım. Mimarlık eğitimi aslında çok fazla disiplini bir arada tutan, çok hayallerimi genişletmemi sağlayan bir eğitim oldu. Sonrasında profesyonel hayata başladım. Profesyonel hayat bu hayal dünyamı biraz kısıtlamaya başladı. Bu sınırlandırma beni aslında girişimcilik yolculuğuna başlama yönünde teşvik etti. Sonrasında da Tufetto'yu kurdum aslında.
Merhaba, ben de Alev Akarsu, Tufetto markasının kurucu ortaklarından biriyim. Ege Üniversitesi İktisat eğitimi tamamladım. Sonra profesyonel hayatta on yıl kadar kurumsal firmalarda yurt dışı satış ve pazarlama departmanlarında çalıştım. İşim sebebiyle çok fazla yurt dışına seyahat ettim. Çalıştığım firmaların markalarını yurt dışında fuarlarda temsil ettim. Bu geçen sürenin sonunda da on yıldan sonra birazcık böyle etkin işler yapamamanın verdiği bir sıkışmışlık hissiyle neden Türkiye'den işte global dünya çapında bilinen bir tasarım markası çıkmasın diye bir hayal kurdum. Ve girişimcilik serüvenim başladı diyebilirim.
Peki markanızı ne zaman kurdunuz? Hikayesi var mı?
Biz aslında Tufetto markasını iki bin on yedi yılında kurduk ama hani bunun öncesinde yaklaşık iki yıllık bir Ar-Ge çalışmamız oldu.
Ee, şöyle ben e, profesyonel hayatta iki yıla yakın yurt dışı şantiyelerde bulundum. Bu şantiye sürecinde birçok alanda üretimi tecrübeleme şansım oldu. Ee, üretim ve tasarımı bir arada tecrübe ettim ve aslında bundaki aksaklıkları ve zorlukların farkına vardım. Ee, evet, kendi hayallerimi gerçekleştirmek istiyordum ama buradaki en önemli konunun e, kendi hayalimi nasıl e, hayata geçireceğim olduğunu fark ettim. Bu yüzden de aslında biz Tufetto'da bir ürün tasarlamak yerine önce bir üretim modeli tasarladık.
Ürün seçkinizden bahseder misiniz? Neye göre seçiyorsunuz ürünleri?
Yani son yıllarda dünyadaki değişiklikler malum, ekonomik, sosyal, kültürel birçok alanda dünya çok hızlı değişiyor ve buna e, paralel olarak hepimizin ihtiyaçları, insanların ihtiyaçları ve alışkanlıkları da değişiyor, duygular değişiyor. Dolayısıyla biz hızlı değişen e, ihtiyaçlara ve duygulara cevap verecek yeni, e, güncel ürünler üretmek e, ilk e, hedefimiz. Yani Tufetto'nun tasarımının çıkış noktası bu.
Peki Hepsiburada'yla e, nasıl kesişti yolunuz?
iki bin on sekiz yılında Hepsiburada'nın kadın girişimciler için bir destek programı vardı. Hem kargo desteği hem komisyon desteği sağlıyorlardı. Bu programa başvuruda bulunduk ve Hepsiburada üzerinde satış yapmaya başladık. Biz zaten iki bin on yedi yılında ilk kez kendi web sitemizden satış yapmaya başladık. Hepsiburada da satış yaptığımız dönem başka hiçbir yerde satış yapmıyorduk. Dolayısıyla o bize ciddi bir ivme kazandırdı, görünürlüğümüzü artırdı. Hepsiburada üzerinde satış yapıyor olmamız insanlar açısından da daha güvenilir bir marka imajı yarattı ve bizim bilinirliğimizi ve daha çok insana ulaşmamızı sağladı. Onun için Hepsiburada ekibinin ilk günden bu yana üzerimizde çok büyük bir emeği var. Her zaman ellerini <laughs> omuzlarımızda hissediyoruz. Tüm kadın girişimcilere de bu arada e, tavsiye ediyorum.
Bundan sonraki hedefiniz nedir?
Bundan sonra aslında şöyle, biz iki bin on yedi yılından bu yana Türkiye içinde zaten e, ürünlerimizi test etme şansı bulduk. Birçok e, farklı kullanıcıya ulaştı, e, geliştirmeler yaptık. Bundan sonrası için global, e, dünyada farklı ülkelere açılmak istiyoruz ve bununla ilgili çalışmalara başladık, fuarlara katılmaya başladık. Böyle bir e, hayalimiz var. Yani dünyada birçok insana ulaştırmak e, istiyoruz. Bir de bir deneyim mağazası açmak istiyoruz. Önce Türkiye'de, sonra da belki dünyada birkaç farklı şehirde olabilir. Ee, insanların ergonomik ürünleri gelip deneyimleyeceği, sürdürülebilirlikle ilgili tam anlamıyla bütüncül bir yaklaşımı e, nasıl hayal ediyoruz? Hani hem bizi daha iyi tanımaları, anlamaları için hem de aynı zamanda deneyimlerini deneyerek ürünü bize geri bildirimde bulunmaları için böyle bir hayal kuruyoruz.
Umarım en kısa sürede hayalleriniz gerçekleşir. Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz bizi böyle güzel bir programa davet ettiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum Elif Hanım davetiniz için.
Hepsiburada'nın katkılarıyla hazırladığımız programın sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu ve konuklarla görüşmek üzere.
Hepsi burada sanatın ruhunu sundu.
Hepsi burada.